Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bayağı şeyler yapacağız. Şimdi yeni görevler gelmiş. Bakalım Spike, Barley falan filan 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 filan. Savaş topunu bence şöyle yapalım. Spike'ı mı denesek? Spike olabilir.
Constructing.
Ama bu olabilir. Bayağı iyi kostüm. He, olsun ya. Evet. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim.
Where will I put my friend?
Ver, pas ver, pas ver. Pas versene. Bak öleceğim. <laughs> İlk golü ben attım.
Jess will fix it.
Sizden adam olmazmış. Ben söyleyeyim babam. Bekle. Bekle, bekle. Şuraya koydum. Saldırın. Hayır. Ya.
Where will I put my friend?
Neyse. Evet. Hiçbir şey vermiyorsunuz ya. Bir saniye arkadaşlar. Birazcık AFK kalıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada dur çıkış. Ah be. Spike oynasam mı diyecektim. Oynayayım ya. Neyse, bu turdan sonra oynarız zaten. Ya ama hep Mandy gelmesin karşıya da. Mandy's Candy. Mandy's Candy.
Constructing.
Saldır. Hayır.
Don't mess with Jess.
Don't mess with crow. Abi abi don't mess with crow.
Jess will fix it.
Bildim bro. Allah.
Yeah baby.
Time to get constructive.
Evet. Şimdi Spike'la oynayabiliriz. Mandy Candy. Ya bunu da sevmiyorum. Buna kostüm mü alsak? Alamayız. Neyse. Ama of. Hayır. Yes. Ya, sen ne biçim dynamike oynuyorsun ya? Hayır. Oğlum hayır. Oğlum alırsın öldür. Ya gol atsana ya. Ah. Hocam vurun şuna. Gole atarsın bak. Atamazsan seni öldürürüm. Boğarım. Yanına gelip. Bedava gol zaten atarsın. Ben de atarım onu. Şuraya attım. Hadi. Geldim bro. Oğlum şiddet hasarlar verdim. Atarsın. Evet. Bu kadar. Maçımız bitti. Eğlenceli miydi? Hayır değildi, sevmiyorum. Çok boş yaptık. Evet, 30. kademeye geldik. Son 20 kademe kaldı. 1000 altın. Çok güzel. 1000 altınla ne yapsam ki? Ana, artıya bir şey alabilir miyim lan? Yükseltebilirim. Al gitsin ya. Hem de bununla bir oynayalım. Arkadaşlar öyle bir taktiğim var ki görün siz.
I'm losing my mind. To be of service.
Ya. Kaçırdım oğlum. Yes be.
Please ask me anything.
Ha. Benden adam olmazmış. Kacı bacı bam bam. Ay. Lan hayır. Atarsın. Tutun, evet adamsın. Yeah.
We're going to need a
Lan.
I am a creature of the night.
Yes. Yes be. Yeah boy. Abi. Görev bitsin. Şimdi benim niye yok? Evet, 5 maç yap.
Time to hit 'em with the old one, two.
Sen Sema. Ölümsüz ölümsüz. Kara
Playtime's over, kids.
Yeah boy.
Hang out of order, mate. Throwing in the towel. Time to show the kids how it's sucker punch. Counter punch. Roll with the punches.
İkisine boşa attırdım gördüğünüz gibi.
Playtime's over, kids.
Şimdi şiddetle oynama vakti geldi. Değil mi?
Oi, leave it here.
Evet. Ölmezsin kardeş. Git. He, adamsın. Böyle görevi tamamladık. Eğlenceliydi. Sevdim.
All right, Jabbers, let's do it.
Do it. Tamam, seviyemiz 10 olduysa şimdi ne görev kaldı? Sıcak bölge. Bak şimdi sıcak bölgenin şeyi var mı? Yok be. Üf. Bonnie. Biraz da Bonnie'yi kasalım ya. Çok az. Çok az. İyidir. Gidin. Gidin. Ota vurunca çok iyi oluyor. Gel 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 gel.
Looks like you could use a stunt double.
Ya.
Gel lan, sen adam mısın ya? Yes. Oğlum biz yendik ki böyle. Yes. Gelsene. Yes. Dislike. Kaybettiniz. Is coming back. Otis bak gelirsin değil mi? Hadi gel. Oğlum çok iyi oynadım ya. Hadi. Geliyor mu? Bak işte saniyesini böyle yapmaya çalışıyorum. Neyse. Oha daha iş geldi lan bu. Ama tik kötü ya. Hiç ısınmadı. Yenemeyiz bence. Ya ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? O kadar kötü karakter al. Oha bizim de o kral. Yendik, bizimki iyiymiş. Lan öl. Dog az canlar. Gel la buraya. Lan sen kimsin ya? Adam mısın sen? Sen adam mısın ha? Adam mısın? Lan benden adam olmazmış. Hey Dog ölme, Dog ölme. Dog'u öldürtme. Öl, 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 öl. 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 Ya git. Git lan manyak. Evet evet yeah boy. Sefer kesin görevi tamamlandı. Yeah. Oha. Destansı yazdı. Bir saniye ben bir şeye bakacağım. Bonnie. Hangisinde? Bonnie burada yok. Bonnie burada var mı? Bonnie. Bonnie neredesin? Bonnie gelmedi mi? Bonnie gelmediyse üzülürüm. Ya kardeş o kadar Bonnie çıktı, ver bir tane. Bunda da yok. Hadi. Aha Bonnie buymuş. Seç.
Görev kalmadığına göre aşamalar hariç. Knockout oynayabiliriz. Yes be. Varmış bunun da be. Bunu bir 10 rank yaparım. Sonra da Colt kasarım. Hayır git. Ya. Sana güveniyorum. Yapabilirsin Squeak. Yeşil Squeak. Ya orada. Öldüremezsen senin adamsın. Reis.
This could get dangerous.
Yes, yes, adamsın. Yeah, boy. Bekle, dükkanda yetebilecek bir şey varsa. Ya 2000 yapamam da şunu alsam mı? Al gitsin. Yes be, yes be. Yıllardır bunu bekliyordum be. Oyuncu simgesini değiştireyim. Bakın arkadaşlar. Kendimi noob göstermek için yapıyorum bu arada. Bakın şu da var ama kullanmayacağım. Neyse, iyidir. Ama ben direkt bunu bir kullanmam lazım. Kullanmamsa ölürüm ben.
Lol.
Az kral.
Do this if I wanted to.
Dur bunu da oynamayayım, az kala oynuyorum. Görünmez olması var ya, o çok havalı. Bir de hızlandırıyor ya seni. Bal yüzü nedir cenderemi
I could do this if I wanted to.
Burası bizde melodiyle. Bal gözü nedir babamın dedi.
I could do this if I wanted to.
Sakin sakin. Ting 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 ting. Oha ya. Ama sen dur, ama sen dur, ama sen dur diyorum.
Rhyme.
Böyle. Buradaki Emz benim için sıkıntı.
Leave me alone.
Bilmiyorum ama. Hele benim bir ultim de olsa sizin içinizden geçeceğim. Nerede o Emz? Gel. Hayır.
Time for trouble.
Boring.
Leave me alone.
Get away from me.
Wow, you are so awesome.
This is so lame.
Leave me alone.
Ya oha ya. Ama oha ya. Delireceğim ama ya.
Can't believe I have to do
Bak yendiler.
Get away from me. Wow, you are so awesome.
Nasıl yeneceğiz ki? Allah Allah ya. Ya şu anda tamam özelliği sevdim de çok.
YOLO.
Ya Bonnie'yi alacağım işte buraya. Bonnie'yi al gibi ya. Öldüreceğim bu çocukları. Bekleyin, içinizden geçmiyor muyum? Geçiyor muyum? Bonnie'ye karşı Bonnie al. Ben Bonnie seçiyorum, o Bonnie seçiyor. Hadi şuraya bak. Kırsana neni bir yere. Ha, Jacky'ydi o, doğru ya. Hayır hayır, sakın yapamazsın. Yes. Oha, bizimki 7 tane toplamış bile. Ya Byron gel ya. Ya sen adam mısın? Yes. Stay king king. Eğlenceliydi. Yeah, 100 yengeç bağırası. Düello olduğu Ya. Buraya bence
Very nice. Ain't no valley low enough.
buraya da ne alsam? Colt.
Too pretty for pain.
Too pain. Night time. Ya sıçrasaydım belki olurdu. Belki ama bak belki. Gel be.
Yeah, time for trouble.
Benim çalılar yakaladım.
I'm too good. Not the face.
Yeah.
Time for trouble.
Şöyle bunu tutasam. Evet, bu kadar. Adamları öldürürsün. Bu kadardı. Adamları böyle öldürürsün. Anladın mı? Buradaki 300 altını alsam ne olur? Ya 99'da kaldım. İndir. İyidir. İyidir yazmaya çalıştım ama indir yazdım. Başka paralı olan üçlü hesaplaşma var. Biraz AFK gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Evet arkadaşlar.
Evet, şuradaki yükleri alalım. Savaş. Gel buraya reis. Ha, bizimki orada birini öldürdü. Nani gel, nani gel, nani gel, nani gel, nani gel. Gel bakalım. Gel çakalım. Şurada biri mi var? Burada biri var. Gaz. Yes. Oğlum sonunda ultim doldu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Hepinize bye.